Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size çok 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 özel bir şey anlatacağım. Herkes paraya doyacak. Bir sürü altınınız olacak. Oyunda bir açık bulduk.
Evet.
Brawl Stars'ın bir açığı. Bence bir açık bu. Birlikte bir bakalım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen geçiyorum konuyu ama beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hemen size anlatıyorum oyunun açığını, hilesini. Brawl Stars'dan büyük açık. Arkadaşlar şurada random B S diye ücretsiz on altını görüyorsunuz. Bunu tekrar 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 alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bence oyunun bir açığı adeta. Ben gerçi bu son random B S videoları yayınladı Brawl Stars. Dinlemedim, izlemedim de. Ama sürekli alabiliyorum bunu gördüğünüz üzere.
Evet arkadaşlar.
Paraya ihtiyacınız varsa sizler de aynı şekilde buradan alabilirsiniz.
Para bedava. <laughs>
Evet, gördüğünüz gibi sınırsız adeta para. Böylelikle bütün karakterlerinize yükseltme.
Bana para ver, bana para ver.
<laughs>
Arkadaşlar e, adım adımdan görebilirsiniz, benim adımdan. Ben Brawl Pass Plus aldım.
Vay be. Evet, Hasan Meci Brawl Pass Plus aldık. Belki ben de alırım bugün falan, bakarız.
Evet, bugün <laughs> babam da alabilir.
Bu ne ya, böyle bir sürü param oldu. Arkadaşlar para kasmak isteyen, karakterlerini yükseltme basmak isteyenler, hiper şarj basmak isteyenler böyle limitsiz sınırsız basabilirsiniz arkadaşlar.
<laughs> Artık bir milyon param olacak.
Gördüğünüz gibi sürekli onar onar veriyor. Bunu kasıp herkes istediği karakteri işte ne bileyim yükseltebilir, hiper şarjlarını alabilir.
Baba çok iyi taktikmiş. İkide bir buna gelip tıklarım.
Şöyle ben birazcık bir on bine kadar yapmayı planlıyorum. Gördüğünüz gibi sürekli seri bir şekilde altın, sınırsız altın kasabiliyorsunuz arkadaşlar.
Ben de bir milyona kadar yapmayı planlıyorum. Ben de bir milyona.
Sınırsız altın kasmayı gördüğünüz gibi sizlere gösterdik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi sınırsız altın alma yolu açık arkadaşlar. Herkes sınırsız altından yararlanabilirler. Ama ben tabii bir görevim var. Önce görevimi yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi hala ücretsizim devam ediyor. Hasan Meriç, ben hazırım. Hemen hızlıca bir maç atalım oğlum. Jacky'de bir görevim vardı, onu yapalım. Ve ondan sonra yine altın kasmaya kaldığımız yerden devam edelim. Çok önemsemeyeceğim.
Arkadaşlar kesinlikle Lou'yu almalısınız. Çok iyi oynuyor.
Ha, sen açtın değil mi Lou'yu?
Evet, açtım.
Vay be. Squeak.
Ben suç lideriyim.
<laughs> Şurada hemen
Konuşamadım ki artık.
tak tak tak. Jacky'yi yükseltme mi bassam acaba? Hazır altın yolu da bedava açıkken.
<laughs> Baba çok iyiymiş.
Çok güzel ya.
Random B S ne demek baba?
Random B S mi?
He.
Vur Hasan Bey, vur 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 vur. Ay aslanım benim.
Artık her kostümü e, altın veya gümüş kostüm <laughs> alabilirim.
Şöyle ortalarda bir yerlerde dursam ben şöyle pusuya mı yatsam Hasan Bey, ne der?
Ama onları size vermiyorum.
Oha. Bir sürü burada.
Lan.
Kural aldım onu.
Aa, aa, öldük ya lan.
Doğru la.
Hasan Meriç nasıl öldük?
E, bilmiyorum.
Aa. Vallahi moralim bozuldu. Ama biz şuradan şöyle birazcık altın basalım. Ben Jacky'ye yükseltmeye basayım hemen. Şöyle gelelim Jacky'ye biraz yükseltelim. Damage vursun adam akıllı. Bir de görevlerim var Jackie ile. Hemen bu kadar yeterli. Bir dakika. Jackie nerede? Burada. Güzel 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 güzel.
Baba gizemli açıyorum.
Hemen şuradan ödülümü alayım abi.
Gizemli açıyorum.
Aç babacığım, gizemli geldi Hasan Meriç'e bakalım. Vay be. Hasan Meriç bel geldi.
Ben de geldi. altmış bir karakterim oldu.
Güzel. Ben şöyle birazcık da altın kasayım abi şurada. Tık tık.
Squeak'im var.
Tık tık. Altınlar. Vallahi bu çok güzel oldu şu altın olayı ya. Ay bir dakika. Ufak ufak ince ince altınımızı da kasıp Hasan Meriç ben hazırım tekrardan. Gördüğünüz gibi altın sınırsız ve bedava arkadaşlar. İstediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Bu Brawl Stars'a özel bir şey de olabilir. Hani ben böyle oyunun açığı falan filan diyorum ama belki yayınlamışlardır bunu. Ben dediğim gibi son videoları izlemedim. Ama sınırsız bir şekilde onlar onlar veriyor. Eğer bir, bir hataysa yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Belirtin bu bir hata veya hata değil diye. Oyun açıkladı bunu herkese veriyor diye. Eğer bir hataysa da zaten Brawl Stars muhtemelen <clears throat> bunu düzeltecektir. Çok uzun sürmez yani.
Evet. <laughs>
Hoppa.
Arkadaşlar, e, Brawl Stars gizemleri videosu çekmemizi istiyorsanız like atın aşağıda.
Gelelim buraya.
Ben de çeşitli çeşitli şeyler çıkardım. <laughs>
Lan bu da bana vuruyor hep sürekli. Aa, ama ben nasıl ölürüm ya?
Ben senin intikamını alırım.
Ama Hasan Bey çok çabuk öldüm ya.
Merak etme.
Ay kaç lan Hasan Bey, kaç kaç. Sen de öldün.
Lan!
Allah kahretmesin. Kaçamadın.
Ortadan kaçabilirdim de.
Dur bakayım, benim görevler vardı ya, şu görevleri. Hasan Bey hadi bir daha oynayalım. Ben yine hızlıca Jackie ile. Ulan altınların hilesini gösterecektim. Yine oyun oynamaya başladık bir anda. Nasıl olacak?
<laughs> Çıksaydık.
Yok ya, çıkmak da istemiyorum. Ben aslında şu şeye yükseltme basabilirim birazcık.
O sırada ben Leon...
Lili'ye falan.
Leon'a basamam da. O sırada ben Gasa yükseltme bas.
Senin Leon son seviye değil mi?
Evet. Arkadaşlar Leon'un canavar gibi. Videoda, video öncesinde çekmeden önce e, Leon'la oynarım dedim.
Benim yanımda sana doğru.
Şimdi Squeak'le oynarım. Nedense. <laughs>
sekiz bit.
Gel sekiz.
Ya buraya. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın?
sekiz makine.
Nereye kaçacaksın acaba?
sekiz makine.
Gel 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 gel. Gel hele gel. Oo, Daril. Varil.
Bende olmayan bir karakter bana
Varil geliyor, varil. Varili alacağım şimdi bak.
var.
Hasan mesela onu indirirsin zaten ya. Aldın zaten, indirdin.
Benim yolumsa sana doğru. Bunları da indirdik. Kim var Hasan Meriç?
Kimse yok.
Raray raray ram.
Kimse var mı?
Nerede oğlum bunlar? Şu aralarda falan olmasınlar bunlar. Böyle saklanıp. Buralarda yoklar. Sol taraftan gelecekler Hasan Meriç kesin.
Babamı korkutmaya çalışıyorum.
Evet, soldan geliyorlar. Bak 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 bak.
Bak bak. Abi ben onu öldürmüştüm ama.
Gel hele gel gel. Gel hele. Oo, Barley.
Şişe fırlatan robot.
<laughs> Şişe fırlatan robot, evet. Nereye gideceksin? Emmoğlu.
Kaçtı.
Tek attım lan. Aa.
Yo, iki, iki kere vurdu.
Vallahi tek yedi. Vay arkadaş ya.
İki kere vurup
Güzel. Altı düşman yok ettik. Bakalım ödül ne verecek? Hiçbir şey vermedi tabii ki her zamanki gibi. Bin tane şey verdi. O zaman bana şey verebilir şu anda. Bir dakika. beş yüz kredi. Oh, sendi kredim. Elmasımı da aldım. Oh.
arkadaşlar kulübe de katılabilirsiniz.
Şöyle birazcık. Evet, kulübe de katılabilirsiniz arkadaşlar.
Herkese adil davranıyorum.
Evet. Bizde şey yok. Tamamen takipçilerimizle.
Arkadaşlar bu arada her kulübe katılan herkesi bıkmadan kıdemli üye yapıyorum.
<laughs> Evet.
A, tabii annemle babam başkan yardımcısı. Ben başkanım. Onlar da benim yardımcım.
Evet. Evet. Doğru.
Kulübe, kulübü ben yaptığım için.
Bizde başkan sensin ya. <laughs> Başkan Hasan Meriç. Güzel. Arkadaşlar benim göstermek istediğim şey şu altın hilesiydi. Yani gö- gösterdim zaten size de. Ben böyle sürekli altın kasasım var. Bugün bütün gün altın kasacağım. İnşallah bozulmazsa tabii. Size de geldiğim son durumu gösteririm yine en sonunda mutlaka. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Çok uzatmayacağım videoyu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.